Arkadaşlar, Agar.io'ya başlıyoruz. Bilgisayardan oynuyorum.
Yanında Kerem var, onu dedirsen.
Aynen. Arkadaşlar, bundan sonraki videom Ice olacak.
Şimdi ben oynuyorum. Efe tutuyor. Ben Agar.io'da Efe'den daha fazla pro olduğum için.
Ölünce Kerem öldükten sonra ben de.
Evet. Sonra ben tutacağım.
Bakalım kimin daha iyi oynayacak.
Tabii ki de ben. Aa, Efe yazmışlar.
<laughs> Zor.
Ok Aytun yazdık. Allahu Ekber. Oha! O kim?
Patlatabilir miyiz onu? Team.
Agar Team'dir o ya.
Aynen, Agar Team.
Başka biri olamaz.
Agar Team hayvan gibi büyümüş. Ölme lan sakın.
Ölmem ölmem. Oba.
O sana atarsa. Uf uf uf.
Onun takım olmuş, takım olmuş, kaç.
Yesen onu.
Mal takım olmuş. Atlar ya, takım olanlar en küçük parçaları bile atlıyor. Ananın kaşlarında bir şey var.
Selim at. Aha Efe Efe. Aha niye? Ay ya da yeme, kaç.
Kaç.
Oo, süper bir yerdesin şu anda biliyorsan.
Yo. Hiç de bile.
Oğlum niye yavaşladın?
Düşündür. Söylediğin her şey bir boktur.
Kerem, unutma videodayız. Bir dakika olmuş.
Oo.
Hayır.
Fena.
Aa, yine git, yine git, o gitti oradan.
Bir şey olmaz.
Bir dakika arkadaşlar.
Bunu sileyim. Explore Team daha iyi oluyor bence. Böyle kahverengi bir şey görürsen hemen bana söyle, tamam mı kanka?
Niye?
Söyle.
Tamam.
Pro ortak atladı. Kerem o kaytın peşinden koşuyor.
Uf, at at Kerem, Kerem atma sakın ama ye.
Empire. Agar Team geldi, kaç. Üst okulsan. Ohan kahverengi.
Niye?
Buna Explore Team deniyor.
Aynen aynen. Bu süper. İçine girme sakın.
Ama tabii ki de normal Agar.io'da oynanmıyor bu.
İçine girince gebertiyor.
Hani böyle durum var ya, hani team team falan oluyor işte.
Yani o aynen. İçine girme sakın.
Orada Explore Team'e geleceksin, tamam mı? Yoksa böyle olmuyor. Ahmet Kara'dan da kaçalım bu arada.
Aman Kerem Kerem Kerem.
Dadaş. Kaçıyorum Efe. Patlatasım geliyor en şu var ya. O kadar çok patlatasım geliyor ki. Ama yapmıyorum.
Patlat be abi.
Oyun kafası.
Allah, ölme sakın. Uf.
Allah, ben proyum kanka.
Oradan geçme bak yer.
Bana bir şey olmaz. Olmaz. Bana bir şey olmaz.
Kerem at.
At şuraya bence.
Oğlum hayır lan. Onlar yer. Hoş yeme lan yeme.
Yiyemez kanka.
Bak.
Ama artık yer.
Ananı satayım.
Ah. Kendi tut bakayım, sıra bende.
Oo, level atladık.
Adam gibi tut.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Kesin çabuk öleceğim.
Lan. Söyle. Ya kötü bir yerde doğdum.
Flash patlıyor.
Flash mı? Bir şey olmaz.
Ama orada tomurcukları ye.
Kerem bak 14 dakikadan fazla sürmesin, tamam?
14 dakikadan fazla sürse doluyor ki böyle. Oluyor.
Olmuyor, hayır. Ben şeyimi doğrulamadım.
Ya bunda doğrulama gerekmiyor mu? Biz senden çekmiyoruz ya.
Aha. Ama orada süper vardı da onu ben gidemem. İçine girmemeye çalışıyorum.
İçine girersen
Geberdik. Ve bu az veriyor ya. Dur şunları da alayım.
hepsi aynı eşit oranda veriyor ki. Sen onların içine...
Oh.
Oo, dur atma. At.
Atmayacağım. İçine girirse keşke. <gasps> Kaç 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 kaç. Uy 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 uy.
Oy, içine girdi, girdi, içine girdi. Obama ye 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 ye. Ye kanka.
Atıyorum.
Dur atma.
Ha gerizekalı.
Girdi. Ne kadar mal bir ya.
Oy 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 oy.
Adam W, adam küçük tomurcuklar için atladı. Ne kadar mal biri.
Gerizekalı. Kerem'den daha büyük oldum.
Görürüz birazdan kimler. Ama cidden çok kötü görünüyor.
Bir dahakine değiştiririz. Aa, kaç lan. Ha, şuradan gidelim. Şunu atsam diyorum ya. Aa, yemek veriyor. Yemek ver lan bana. Yemek. Evet. Anana. Kocanı severim seni yanamına anamına.
Atla.
Atayım.
Dur at.
İyi ki de atmamışım.
Atsaydın yerdin he.
Uf, süper bir yerdeyim. Harbi güzel bir.
Çok kötü görünüyor ya arkadaşlar, pardon da. Bir dahaki bölümde daha güzel görünmesine özen göstereceğim.
Uf, skorum bayağı bir yükseldi.
400'e yüksek diyor çocuk.
Aa, bu da bir başarı.
Sana bir oyun keyfi açarım, görürsün.
Uf. Burası süper bir yer. Atmayacağım.
Oh my god.
Şuraya atsam diyorum da.
At.
Gitmez oraya kadar.
Gider.
Hmm.
Ne oldu? Yemeğe mi çalışıyorsun?
Bir daha atar mı? Ya da atmayayım.
Dur. Atma.
Sma. Uf.
Patladı. İt.
Koş koş koş.
Olsun, ben orada bir lan.
Türkiye'nin yanına git. Türkiye'nin yanına git.
Ben ne yapıyorum zaten mal.
Donmuş kalmış.
Birleş lan birleş.
Ama öyle yapın birleşmez. Kendisi birleş. Oğlum yapma dedim bak.
Belki böyle birleşecek de daha iyi.
Ama birleşmiyor öyle. Sen git normal takıl.
Al.
Ya takıl heh.
Hı, bak daha çok büyüdü. Ay daha iyi birleşti.
Yo, alakası yok ki. Türkiye geliyor.
Atayım mı?
Dur. Ve at.
Hı.
Oha.
Oha.
Hiç hiç bilmezdim. Eğer orada var ya o adam sıçramasaydı sen Türkiye'yi de yerdin.
Aynen.
İlk önce onun önündekini sonra da arkasındakini. Hiç bana kızma.
Gel buraya. Yiyeceğim ulan. Aha.
Kürt.
Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. O şerif.
Bolt.
Gel lan buraya.
O E E X Sports. To the game.
Şunu şuradan atsam mı?
Agartim. Agartim.
Şunu şuradan atıyorum.
Dur bir.
Atayım.
Bilmiyorum yani, yemeyebilirsin. İlk item'ı falan ye de.
Yerim ben yer. Oğlum yerim ya.
Bilmem. İstersen atma.
Ya abi ya. Şuradan geçelim. 7 dakika olmuş bu arada.
Acaba fan ne?
Aytun Aytun. Baba ne yiyeceğim Aytun. Şunu yiyeyim mi? Kerem atıyor buna.
Dur.
Bence atmayayım.
Onu atma. Arkaya dön.
Patlatayım mı?
Patlat.
Niye olmadı?
Yanlış şeye bas.
Aa yanlış şeye bastım.
Dur da patlatma patlatma.
Atayım mı?
Boşuna puan harcıyorsun.
Aynen.
Harcıyorsun.
Az önce bassaydı var ya. Vun vun. Lan yiyeceğim bak seni. Yemek veriyor.
Ay vay ya, yedin sen.
Vay arkadaş. Vın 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 vın.
Aklım.
Agartim, agartim. Aa, Emine. Uy, level atladık. Ne oluyor lan?
Ben sana şimdi bir şey oynarım var ya.
Kerem, Onur da... Tamam lan devam et.
Bak 18 kalmış.
Bir dakika, Kerem bir öl. Ben bir videoyu durduracağım 2 dakika. Şunu ekranı daha yapacağım. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geleceğim. Sakın bir yere gitmeyin. Yo bak. Arkadaşlar geri geldik. Geri geldim.
Ya isim değiştireceğim ya.
Ama hızlı ol.
W.
Kerem ismini yazın. Çabuk ol.
Arkadaşlar bu Kerem de ölünce bu videoyu burada sonlandıracağız.
Allahu Ekber.
Ama ben feci büyüdüm ya.
O pro.
At.
Pro.
Yemek veriyor ona.
W takım. Uuu Jenny. Emine.
Aşağı git.
Ya bırak be, kendi hallerinde takılsınlar. Ben büyürüm onlarsız. Emine. Emine, Emine. Gel buraya Emine. Uuu.
Yedin mi onlardan bir tanesini?
Mal. Yemedim.
Şuraya gitsene mal, çok var orada.
Emine. Tombix.
Kerem silah alıyorlar.
X, Sport.
Uf aşağı git aşağı. At bir tane daha.
Ho!
At bir tane daha.
Ha, bir şey derdim de şimdi.
Ben atardım. At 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 at. Atsana bak.
Emine sus.
Oğlum atsaydın yerden onu.
Ama atsaydım.
Onlar seni yiyecek şimdi.
Emine.
Onlar orada birleşse var ya.
Emine birleşeceğim şu anda.
Skarın kaç lan? Oha. Kız Emine. Of.
Emine.
Kerem yersin onu. Kerem.
Üş. Dur bekle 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 bekle. Hadi be, minicik kaldım, lanet olsun.
Mal. <laughs> Gerizekalı.
Ey, Emine. Emine ne yaptın Emine? Neden patlamadın Emine? Emine bir dahakine biraz büyüyeceğim. Kaç lan?
Uf. Ye şunu Kerem. Ananı satayım.
Kaç lan?
Emine kız Emine.
Kız. Emine.
Kerem öl, bu videoyu da burada bitirelim. Çok çok dakika olmuş.
Ay bir şey olmaz. Yenisini alırız.
O Kerem at şunu at. Mal.
Ya.
An. Yedin onun bir parçasını.
Yedin ne olmuş yani? Bu normal bir şey.
Diğer parçalarını verdin.
Ya bir şey olmaz.
Kerem öl hadi.
Ölmeyeceğim lan. Oo, Emine.
Of.
Emine.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Oo, Emine.
Of. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Uysuz.